Müslüman kardeşlerim, gün geçmiyor ki ahlaksızlığın zirve yaptığı bir olayla karşılaşmayalım. Daha geçen gün sahilde, İstanbul'da bir sahilde, af buyurun, çırılçıplak, anadan ürüyen bir şekilde insanların gözü önünde gündüz vakti ilişkiye girecek kadar hayvanlaşmış olan insanlar, bugün Antalya'da bir okulda Kur'an-ı Kerim'i, yüce kitabımızı bir okulun sınıfında af buyurun, top niyetine tekme atarak oynayan şuursuz gençler. Sorsam Müslümanlar, annelere babaları Müslüman, kardeşlerim Gün Kur'an-ı Kerim'e sahip çıkma günüdür. Gün Allah'ın kitabını savunma günüdür. Bizler eğer her olayda susarsak, Kur'an-ı Kerim'e hakaret edildiği zaman sesimiz çıkmazsa, bir tepki göstermezsek, Allah'ın kitabını Allah için eğer savunmazsak, yarın mahşerde, huzur-i ilahide Allah hesap veremeyiz. Allah hesap veremeyiz. Bunun vebali, bunun vebali çok ağır olur. Biz Kur'an'a sahip çıkacağız. Biz Osmanlı ecdadın nesliyiz. Bizim ecdadımız e, bu Osmanlı o büyük imparatorluğun kurucusu temellerini atan Osman Gazi rahmetullah aleyh biz onun menkibeleriyle büyüdük. Şeyh Edebali Hazretleri'nin evinde bir gece misafir oldu. Kur'an-ı Kerim'e olan saygısından dolayı duvarda odanın duvarında Kur'an-ı Kerim asılı. O Kur'an olan saygısından dolayı ayağını uzatıp yatakta uzanıp yatmadı. Allah Azze ve Celle Kur'an'ı olan hürmetinden dolayı, Kur'an'ı olan saygısından dolayı, Kur'an'ı baş tacı yaptıklarından dolayı onlara imparatorluk nasip etti. Öyle bir ecdadın neslini hale geldi. Kur'an-ı Kerim'i belden aşağıya tutmayı edepsizlik sayan bir ecdadın torunları. Eğer bugün okullarda, sınıflarda Kur'an-ı Kerim'i top niyetine ayağını alıp oynuyorsa, tekme atıyorsa ve bunu video çekip yayınlıyorsa, utanmadan, sıkılmadan, korkmadan bu ahlaksız davranışını sosyal medyada sergiliyorsa bizim tekrar ve eğitim sistemini gözden geçirmemiz lazım. Yetkililere sesleniyoruz. Envela devlet büyüklerine sesleniyorum. Allah için sesim ne kadar duyulur, nerelere gider bilmem. Bu videoyu paylaşan kardeşlerim, paylaşacak olan kardeşlerim Allah'ın dinine hizmet etmiş olacaksınız. Bu niyetle paylaşın. Devlet büyüklerine sesleniyoruz. Önce Reis Cumhurumuz'a sesleniyoruz. Allah rızası için Kur'an-ı Kerim'e hakaret edenlere, Kur'an-ı Kerim'le Kur'an-ı Kerim'e düşmanlık edenlere, Kur'an-ı Kerim'i tahkir edenlere, Müslümanlarla alay edenlere, bu İslam dinine savaş açanlara Allah için artık müdahale edin. Devlet eliyle müdahale edilsin. Caydırıcı cezalar verilsin. Ne zamana kadar susacağız? Ne zamana kadar susacağız? Sonra Milli Eğitim Bakanlığı'na sesleniyoruz. Allah rızası için bu eğitim sistemi elden geçirilmeli. İlkokula başlayan çocuk Müslüman olarak başlayıp üniversitede eğer deist oluyorsa, ateist oluyorsa Allah için bu sistemi bir daha gözden geçirmemiz lazım. Geçen gün bir hoca efendi arkadaşımız, birkaç hoca efendi arkadaşımız emri marufa çıkmışlar. İnsanlara iyiliği emrediyorlar. Dini anlatmak için. Parkta 10 tane genç, 10 tane delikanlı görmüşler. Gitmişler yanlarına. O delikanlı Onlara selam vermişler. Sonra onlara dillerini döndüğünce İslam'ı anlatmaya çalışmışlar. Kardeşlerim o gençlerin 10 tane gencin 7 tanesi demiş ki hayır sen bize ne anlatıyorsun ya biz senin anlattıklarına inanmıyoruz ki biz senin bahsettiğin o kitaba inanmıyoruz biz senin anlattığın o peygambere inanmıyoruz ki sen bize ne anlatıyorsun demişler. Eğer bugün 10 tane gencin 10 tane Müslüman gencin 7 tanesi deist oluyorsa eğer ateist oluyorsa kelime-i şehadet getirmeyi bilmiyorsa İslam'ın şartlarını sayamıyorsa gusur abdestinden bir haber yaşıyorsa bizim bu eğitim sistemini değiştirmemiz lazım eğitim metoduna bir revizyon yapmamız lazım tekrar bir elden geçirilmesi lazım. Diyanet İşleri Başkanlığı'na Allah için sesleniyoruz. Ali Erbaş hocamıza Allah için Camiye gelenler zaten Kur'an-ı Kerim'e iman edenler. Hocaları artık sahaya çıkarın. Hoca efendi kardeşlerim ben de siz de hep beraber artık sahaya çıkalım. Şu gençlerle ilgilenelim. Milletin imanı gidiyor. Millet imanını kaybediyor. Ateist oluyor. Deist oluyor. Ne zamana kadar camide oturacağız? Ne zamana kadar sadece beş vakit namaz kıldırıp çıkıp evimize gideceğiz? Allah için mücadele edelim. Dertlenelim. Allah'ın dinini dert edinelim. Allah azze ve celle de bize bu şekilde kıymet versin. Belki günahlarımız o şekilde affolur. Hoca efendilerin artık sahaya çıkması lazım. Hocaların gençlerle ilgilenmesi lazım. Yüz binden fazla diyanet personeli gençlerle uğraşmamız lazım, ilgilenmemiz lazım. Allah'ın dinini yaymamız lazım. Diyanet İşleri Başkanlığının derhal bu işe el atması lazım. Ve yine son olarak bu videoyu izleyecek olan kardeşlerim, benim Müslüman kardeşlerim sizlere sesleniyorum. Allah için bu videoyu paylaşın. Allah için paylaşın ki siz Allah'ın dinine bir nebze hizmet etmiş olasınız. Yarın Allah'ın huzuruna çıktığımız zaman ya Rabbi ben de senin dinine hakaret edilirken, Kur'an'ınla alay edilirken, Kur'an ayaklar altında ezilirken ben de tepkimi gösterdim, ben de paylaştım. Bu kadar kişinin izlemesine vesile oldum diyebilirsiniz. Başka türlü nasıl kurtulacağız? Allah'a nasıl hesap vereceğiz? Arkadaşlar susmak yok, korkmak yok, ürkmek yok. Artık ayaklanmamız lazım. Artık kalkmamız lazım. Bismillahirrahmanirrahim diye deyip üzerimizdeki gaflet tozlarını bir silkelememiz lazım. Yeter artık bu kadar sustuğumuz. Yeter artık. Kur'an'a bu kadar hakaret edilmesine müsaade edemeyiz. Biz Müslümanız. Biz Kur'an için can veririz. Biz Kur'an için can veren bir ecdadın torunlarıyız. Gerekirse can veririz. Kur'an-ı Kerim'le alay edenler ayaklarını denk alsınlar. Kur'an-ı Kerim'i tahkir edenler, bizim dinimize savaş açanlar, ayaklarını denk alsınlar, hadlerini bilsinler. Müslümanlar uyumayın kardeşlerim. Uyanın artık Allah için Allah'ın dinine sahip çıkma vakti geldi. Ne zamana kadar provokasyon diyeceğiz? Ne zamana kadar aman sessiz olun konuşmayın ayaklanmayın provokatör eylemler bunlar diyeceğiz? Ne zamana kadar dışarıdan birileri kesin bunların düğmesine bastı? Yoksa bunları böyle birden töremez diyeceğiz? Hayır kardeşim hayır. Bu toplumun gerçeği bu artık bunu anlayın ya. Allah için bunu anlayalım artık. Bu toplumun gerçeği bu. 10 tane gencin 7 tanesi değiştim diyorsa. Bu sürü abdestinden kerime İslam'ın in şartlarından bir haber yaşıyorsa. Bizim oturup şapka önümüze koyup düşünmemiz lazım ya. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Ne zamana kadar bu zihniyette yaşayacağız biz? O yılan sokamayacak adam bulunur. O yılan Sokacak adam bulamayınca gelecek sana musallat olacak. Allah için. Allah için uyarıyorum. Allah için konuşuyorum. Ben bu Kur'an'ın dertlisiyim. Kardeşlerim Allah için şu Allah'ın kitabına sahip çıkalım. Biz Osmanlı'nın torunları. Biz Hz. Muhammed'in ümmeti. Peygamber Aleyhisselam'a hakaret ediliyor, susuyoruz. Kur'an'a tahkir ediliyor, susuyoruz. Kur'an top niyetine ayaklarda oynatılıyor, tekmeler atılıyor. Ne zaman kadar susacağız? Allah için ayağa kalkın. Allah için bu videoyu paylaşın. Duyurun. Tepkinizi gösterin. Allah'a vereceğiniz hesabı düşünün. والحمد لله رب العالمين